Musunuz? Bilgi peşinde koşun. Soru peşinde koşmayın ya o soruyu çözmek için. O soruyu çözecek bilginin peşinde koşun. Hocam tamam siz bir şey verdiniz, bunu her zaman ben sınavlarda çıktım bunu yapıyorum ama neden sağladığını bilmiyorum diyorsanız o zaman matematiğiniz gelişir. Bak hocaların yüzleri burada. İki hocayı da ben tanıyorum. Neden dediğinizde biliyorsa eğer cevap vermeyecek adamlar değil. Ama bilmiyor olabilirler. Canım bunu ben de bilmiyorum. Yarın öğrenip getir diyecek adam olduklarına kefilim. Her şeyi bilmiyor olabilirler. Ayrı mesele. Dünyada kim var ki her şeyi bilen? Ama kesinlikle size o an ya da bir süre sonra onu söyleyecek adamlar ki ben de periyodik olarak hep burada olacağım. Hamdolsun cevaplayamayacağım soru yoktur yani.
Merhabalar herkese. HK eğitimin bir videosuydu. Tarihlerimiz 3.59 saat 4 ayın 5'i Aralığın 5'i. Normalde bu videoyu sabah çekecektim. Yani 4 Aralık'ta. Bu arada yanımda kardeşlerim uyuyor ve aynı zamanda ben de bir herhalde arada uyuyakaldım ders çalışırken. O yüzden <laughs> çok gürültü yapmayacağım. Bir de kafada biraz dağınık. Şimdi bir haftalık bir program yapmıştım. Yine onu göstereceğim. Tavsiyeleriniz falan olursa bir sonraki programlarda ona dikkat edebiliriz. Veya siz olsanız ne yapardınız onun gibi. Şimdi onu başlayayım. Siz nasılsınız bu arada? Belirtebilirsiniz yani. TYT Türkçe cümlede adam anlam, paragrafta anlam, ses bilgisi 4 dörtlü bu şekilde göstereceğim. 4 dörtlükten ile çözeceğim. Rüştü Hoca'dan izleyeceğim. Cümlenin ögeleri ve yazım kuralları Tonguç Rüştü Hoca. Şimdi bunlar neden farklı farklı göstereyim. Bu 4 dörtlüğü çözmek için ben bir de ayrı bir çalışma yapmıştım. Hatırlarsanız. Şimdi mouse'umuzu alalım. Şu 6'dan başlıyor hocam. Benim şimdi saydığım yerler üst taraftaki cümlede anlam, paragrafta anlam, ses bilgisi. 6'dan bayağı başlıyordu. Bir 20 video falan var yani. Ses bilgisi çünkü biraz uzun. Cümlenin öğeleri ve yazım kuralları da 80 günde. Burada da 30. gündeymişim. 39. videodan başlıyor hocam.
Noktalama işaretleri yok. Heh. Şuraya kadar. Aynen. Ne oluyor? 52. Hemen çıkarıyoruz. <laughs> 13. 13 video. Güzel. Bu video çok uzun olmaz umarım diyeceğim de. Daha işte baktım ya, en uzun video herhalde 16 dakikalık <laughs> 300 mü ne izlenmiş. Değişik. Netleşsin şu. Bu kamera niye bu kadar kötü çekiyor anlamadım. Bir sileceğim aslında ya. TYT matematik problemler kısmını çöz ve sindir orijinal. Bu yarım bende. Kitap öyle kaldı, çözülmüyor da. O şu an salonda. Onu getiremiyoruz. TYT kimya. Periyodik sistem kimyasal türler arası etkileşimler 4 dörtlük Paraxel'den izleyeceğim. Biraz hızlı çekmeye çalışıyorum yine de. Nerede o? TYT 2023 olması lazım herhalde. Periyodik sistem ve kimyasal türler. 6 video kimyasal türler arası etkileşimler. Şu sadece mavileri izliyorum. Ötekiler başka çünkü. 3 tane de periyodik sistem. Benim sevdiğim bir hocam. <laughs> Yani bir Mustafa Yağcı kadar olmasa da yine seviyorum. Ali Nesin kadar olmasa da. TYT biyoloji. Yaşam bilimi biyoloji. Buna yıldız attık. Neden? Sadece bunda nükleik asitler ve enzimler vardı. Enzimleri de okulda çözdüm bugün. 4 dörtlükten hücrenin yapısı ve notlarımdan ilerleyeceğim. Yani video izlemeyeceğim. Oh man, hadi. Dışarıdan mı alalım? Hı. TYT fizik. Hareket ve kuvvet 4 dörtlük GSŞ. Erden Sinan Şahin. TYT sosyal. Bir konu ilerleyeceğim çünkü AYT ağırlıklı biraz daha şey yani. Çalışmalarıma dönmeye başlayacağım. TYT sosyal kalan zamanda veya canım sıkılınca. Çünkü çok sayısal falan yığılırsa sosyallere neden olmasın. AYT matematik trigonometri. Apotemi ve 3D. 4 dörtlükler yanımdaysa gösterseydim olabilir de. Hatta göstereyim. Apotemi ve 3D'ymiş. 3D şu an yanımda değil de 3D'de kaç? 16 test mi ne var? Hiç dokunmadım 3D'deki testlere. Apotemi'de bir kısmını çözmüştüm. Apotemi'yi. Hı. Kalem kutu düştü. Bu toplam fark kısmı filan.
Bugün mekan da farklı, fark ettiyseniz. 93. Dur. Çek hocam. Sayfa 93'teyiz. Bunlarla falan uğraşıyormuşuz işte. 93'ten kaç sayfa varmış? 222 sayfa varmış. Helalinden. Güzel. Çözeceğiz yani. Yani bu programı başarabilirsem mükemmel bir şey olur. TYT Biyoloji 4 dörtlüğü de göstereyim. Sabah çekemedim ya. Okula geç kalıyordum. Ama bitti demişim, bitmemiş. <laughs> Enzimler, vitaminler, hormonlar. Çözeriz. Sakin olalım hocam. Buraları çözeceğim işte hep. Şöyle başlıklardan gideyim. Hücrenin yapısı. Hücre zarından madde geçişlerini çözmeyeceğim. Zaten vakit de yetmez yani. Sayfa kaça kadarmış? Hemen bakalım. 84'e. Kaçtan? 49'dan falan. 50'den 84'e. Bakalım başka ne var? Allah gidecek şu deftere ya. TYT Biyoloji. Okudum defter. Doktor Biyoloji'den çıkartmıştım. Kaç? Bir sene önce. 1,5 sene önce falan. Tabi şu an hiçbir şey gözükmediği için. Niye bu böyle oldu ya? Nefret ettim. Normalde okunaklı, merak etmeyin. Tabi biraz yazılar silinmeye başladı da. O sıkıntı değil, okuyorum ben. TYT Türkçemizi alalım o zaman. Yanımda olan kitapları göstereceğim. Şu şekilde. Sözcükte anlam. Ya bitti ya bitti kaldı herhalde. İşaretlememişim. Cümlede anlam, paragrafta anlam, ses bilgisi. Şu şekilde soru sayıları da. Soru sayıları yine önemli değil. Ama yani geneli kaliteli sorular oluyor. Birkaç tane arada dandik çıkabiliyor. O da çok şey değil ya. Güzel ya.
Yağcı. Şeye geçelim. AYT fizik. Bağıl hareket, Newton hareket, çembersel hareket. Ha, bu arada 11-12 şeklinde götüreceğim AYT'yi. Bir 11 konusu, bir 12 konusu, bir 11 konusu, bir 12 konusu. Neden sınav haftasına da yetiştirmem lazım konuları, o yüzden. Ha, şimdi burada niyeyse böyle yaptım da. Böyle yapmayacaktım aslında. 4 dur dur dur. Elimde kitap var bir de. 4 dörtlük eğitim vadisi, dakika, yayın denizi, 3 adım. Erden Şahin'den izleyip notları alacağız bir de. Oh. Şimdi şu dakika zaten 11. sınıf kitabı da 11. sınıf kitabını da çözeceğim. Yani onları da değerlendireceğiz diyelim. Ne diyelim yani. Doğru bir tabir bulamadım. Neyse, AYT kimya, modern atom teorisi, elektrokimya. Bir tane 11, bir tane 12. 4 dörtlük nitelik var bende. Bir de 3 adımdan çözerim. Parakislen'den dinleyeceğim. AYT biyoloji, sinir endokrin sistemler, genden proteini, bir de 12. sınıf. 4 dörtlük Supara test okul, 3 adım doktor biyolojiden dinleyeceğiz. Geometri. Geometri açılar eşlik dedim. Onu göstereceğim şimdi neden öyle dediğimi. Dış teğet çember ve dahası Heron ispatı. MyGeo1 3, 345 Yeşil Kitap ve Mustafa Yağcı'yı kullanacağım kaynak olarak. Tamam, bunu kapatalım bir. Bilgisayardan falan elimizdekilerden devam edelim. Hop. Şimdi orada açılar ve eşlik demiştim. Onu göstereyim ilk önce. Hı. Tabii bugün okulda çözdüm de. Burası değil. Burası değil. Hı. Açıortayların açılarından bahsediyorum. Bir de şurası kalmıştı benim. Onu çözdüm. Buradan güzelce sindirdik. Birkaç tane teoremi anlamadığım olmuştu. Hop çizdim. Sıranın üstüne çizdim. Okulda çalışıyorum ya. Güzel oluyor sıranın üstüne çizip silmek de. Sıra kirleniyor birazcık. Hasar alıyor. İspatladık onları da. Anladık yani, güzelce kavraya kavraya geçiyoruz. Şu şekilde gösterelim. Bunu çözmeye devam ediyordum işte. Sonra durduk.
Buradan eşliği de çözeceğim. Onun dışında o ikinci dediğim şey ne? Hemen bilgisayara geçelim. İmlecimi bulabilirsem. Buldum. Burada. MyGeo videoları. Dış teğet çember vedası ve Heron formülü ispatı. Bu ikisini izleyeceğim. Kenar ortaylar duracak. Bunları da kenar ortay, kenar açı, forma Torricelli ortak üçgen. Bu ikisini birlikte alırım. Ondan sonra çokgenler falan fistan. Güzel ya. Şimdi ben neyi göstereyim? AYT serisini. Doktor Biyoloji. Hadi gelin birlikte öğrenelim be hocam. Demek istedim ama kardeşlerim uyuyor. Bu video böyle oldu artık da. Bir sonrakini ben halledeceğim yani. Sinir sistemi, endokrin sistem. 3 tane de genden proteine videosu var bu adamın. Doktorumuzun. AYT kimya Paraksilen demiştik. Kaç? 5 video. Tertemiz. Elektrokimyasında da bir helalinden 5 video vardı herhalde. Redox medox derken. Yani, <laughs> pil. Doğru doğru piller de vardı. Başka göstereceğim bir şey var mı diye bakıyorum, yok. Onun dışında ne diyebilirim? Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Gruba tövbe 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 yok artık. <laughs> Yok artık. <laughs> Bence de yani. Şununla oynuyordum da ondan. Şununla oynuyordum. Çıkarttım taktım yere yanlışlıkla. Topluluk sekmesine. Topluluk sekmesine soru falan attım. O en son yazdığım kimya sorusunu ben kendim yazdım Allah'a şükür. <laughs> Benim hoşuma gitti diye attım. Oraya böyle geliştirebilecek sorular atacağım. Geliştirme potansiyeli yüksek olan. İsterseniz çözümlerini de yaparım da. Onun kimya sorusuna daha cevap gelmemiş. Diğer ilk attığım soruyu fonksiyon sorusu 5 kişi cevaplamış. Bir tanesi yanlış yapmış. Nedenini anladıysa iyidir o. Yani onu geliştirmiştir. Sonuçta biz vakit kaybetmiş oluyoruz o şekilde, değil mi? Bildiğim bir şey. O adam yeni bir şey öğrendi. O helal olsun ona yani.
Bugünlük bu kadar. 15 dakika olmuş. Ben daha duşa gireceğim bu arada. Sabah bir de sınıf kahvaltısı var. Kahvaltı etkinliği yapacakmışız. Bir de satranç turnuvam var aynı gün. Dün de vardı bu arada. Final maçlarını yapıyoruz. İlkini kazandım. Ama birkaç hata yapmışım. Hoca gösterdi zaten çıkışta. Ben de direkt fark ettik ya. Çok <laughs> biraz koydu da neyse. Kazandık. Bugün siyah taşlarda oynayacağım. O da güzel bir etkinlik yani. Satrancı da seviyorum. Ben de lafı fazla uzatmadan gideyim. Bu videoları biraz daha sıklaştırmaya çalışacağım. Yoksa çok uzuyor. Aşırı uzuyor ya. Bu kadar. <laughs> Saat 4:15. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.